Niye vedalaştın ailenle? Bir işin olsa ben bilirdim.
Benim bilmem yeter.
Neyi?
Kardeşimi kimin yaktığını.
Kimmiş?
Erman diye biri. Zengin, çok güçlü bir ailenin oğlu. Hapları da o içirmiş. Heh, hiçbir şey veremedik kardeşime. Yokluk işte. Bir ayakkabı alabilmek için bayramları beklerdik. Her şeye özlemi oldu. Yoksa böyle bir pisliğe kapılmazdı.
Herif ne diyor? İnkar mı ediyor ha?
Öldüreceğim köpeği. Bir mikrop temizlensin bu dünyadan.
Ne olacak ki abi? Dünya temizlenecek mi? Gülcan geri gelecek mi? Orhan! Orhan! Oho! Oh, oh, oh! Meftanın uyanı! <laughs> Ah! Ah! Uyan artık, sabah oldu! Uslan artık deli gönül! <laughs>
Kes be!
Ay. Akşam iki büyüğü götürdük. Yani çoğunu sen götürdün. İç şunu. Bana iyi geldi, sana da gelir. Aklıma iyi bir fikir geldi abi. Bundan sonra rakıya para vermek yok. Güzel kelle olmak için ne yapacağız biliyor musun? Hır çıkaracağız abi. Şöyle esaslı bir iki yumruk yesek, acayip kafa yaparız ha.
Kes be!
Hop, bekle beraber gideriz. Bugün prova var. Hop!
Ben gelmiyorum. O işi artık kovalama Mehmet.
Tezgah hazır be Orhan. Gel oku şarkılarını. Bu fırsatı kaçırmayalım. O gün gelseydin çoktan bitecekti bu iş.
Boş ver.
Ulan insan inat için okur be. Alayı solist ayağına yattı. Bir simidi paylaştığımız günleri unutma. İcabında hor görüldük. Para kazanacaksın. Köşeyi döneceksin.
Parayı ne alt edeyim? Bundan sonra şarkı falan da söylemem. Plak da yapmaktan vazgeçtim. Sen vaziyeti anlat onlara.
İyi düşün abi.
Tabancayı ver.
Vurdun adamı. Ne olacak? Yetmedi mi babanın ananın acıları, beterini mi çektireceksin?
Ver tabancayı!
Senin parmakların bunca yıl sazının tellerine aşık olmuş abi. Sevip okşamışsın, ağlatıp güldürmüşsün sazını. Şimdi... Şimdi ihanet mi edeceksin? Yapma.
Ebru! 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 Erman hazır mı?
Hazır galiba. Kardeşimi azdıran sensin ha?
Boş versene, alayımızı suya götürür hergele.
Ne yaptı gene?
Erman!
Geliyorum. Nerede kaldım ben?
Ulan keçi!
Hayırlı yolculuklar.
Sağ ol abla. Babam seni sordu, misafirimiz var ya.
Haşim Bey mi?
Oo, acayip işler çeviriyorlar gene. Ee,
Selam yok mu?
Selam. Baba, parayı ne yaptın?
Çekin çalışma masamda.
Mersi.
Arap Selim problem oluyor bize, inatçı da hiçbir şekilde anlaşmayı kabul etmiyor.
Ve çok zararı dokunuyor değil mi? Öyle üç beş kuruş değil. Böyle devam ederse...
Bir çözüm düşündün mü?
Hı hı. Bir tek çözüm yolu vardır. Kesin çözüm.
Vazgeçtim. Seni şarkıcı değil boksör yapacağım.
Mermileri sen aldın.
Evet, ben aldım. Gücüm yetse silahını da vermezdim. Açık konuşuyorum. İcabında polise de ihbar ederim. Hadi gel bir tane daha vur.
Sigaran var mı?
Var.
Bağışla beni keçi. Çılgın gibiyim.
Öylesin. Bir anlasan herifi vurmakla hiçbir şeyin düzelmeyeceğini.
Kardeşimin kanı yerde mi kalsın?
Bu puşt hep dışarıda yaşayacak değil ya, dönünce kırarız ayaklarını. Kimsenin kız kardeşini yakamaz o zaman.
Onun da kız kardeşi var.
Orhancığım be! Almanya'da bütün paranı çekmişsin.
Hediyelere çok para gitti. Nesrin Hanım gazinoya başlıyorsa, o her zaman avans verir.
Sana bozulmuş. Kaç gündür arayıp sormamışsın bile. Telefon etti. Bir başka arkadaşla anlaşmış.
Canı sağ olsun.
Ben, ben de dardayım be Orhancığım.
Hı. Senin de canın sağ olsun. Baba. İçki yasaktı sana baba.
Sıkılıyorum oğlum. Bugün çıktım emekli maaşımı almak için. Herkes başka türlü bakıyor bana.
Aldırma.
Olmuyor, aklımdan çıkmıyor. Ne güzeldik şu evde. Aksi lanet bir babaydım ama severdim evlatlarımı. İkinizi de ayrı ayrı severdim. Hem severdim, hem döverdim adam olasınız diye. İyiliğiniz için döverdim. Baba olmadın anlayamazsın beni.
Anlıyorum baba. Hiç üzülme. Sen elinden geleni yaptın bizi yetiştirmek için.
Neye yaradı oğlum? Biz orospu çocukları ziyan etsin diye mi yetiştiriyoruz kızlarımızı?
Yeter baba, yeter artık! Kardeşimin kanı yerde kalmayacak.
Ne oldu? Bütün gün kızın peşinde miydin?
Peşindeydim. Bir iki kez göz göze geldik. Bakıyor ama görmüyor. Dünyası başka.
Bu böyle sürüp gidecek mi?
Nasıl?
Dağıttın kendini, iyice boka saracaksın. O gün stüdyoya gelseydin.
Daha bacımın cesedi soğumamıştı be! O halde nasıl şarkı söylerim?
Senin yerinde ben olsam, yani şarkı davasında bir numara olurdum be!
Moralim bozuk, keçi, kafam karma karışık.
E, yapış o zaman sazının tellerine. Sana sazından daha yakın dost mu var?
Ah, içim rahat değil. Vursaydım herifi, belki rahatlardım.
Say ki vurdun ama ölmedi. Sen kafadan on sekiz sene yersin. Sonra ne olur? Herif daha havalı çıkar hastaneden. Hemen şerefine bir parti.
Eh, palavrayı bırak keçi.
Sonunu dinle. Mesela içeridesin. Sen kahrından ölürken o herif kurşun yaralarını bile gösterir karılara. Ve koynuna daha nice gülcanlar alır.
Yeter, yeter be! İntikamımı alacağım.